Öncelikle çok geçmiş olsun bu arada.
Mudur yani?
Çok teşekkür ederim.
Ee, bunun yanlış bir karar olduğu çok açık ortada. Şimdi e, hanımefendinin aslında maruz kaldığı durum, eylem e, bilinçli taksirle adam yaralamaya girer.
Hı.
Yani kanundaki tanımı bu olmalı. Bu durumda da taksirle adam yaralama durumunda ya hapis cezası, o da üç ayla bir yıl arasıdır, veya adli para cezasına hükmedilir. Şimdi bu durumda hakim e, seçebilir. Hapis cezası vermez ve sadece adli para cezası da verebilir. Ki basit yargılama usulünde taksirle adam yaralamaya sokmuş hakim. Ancak bu durum bilinçli taksirle adam yaralamaya girmeliydi. Bilinçli taksir ne demek? Sonucu öngörülebilir ancak hedeflenemez, amaçlanamaz. Yani ben uzman olarak bu sonucu öngörebilirim. O lazerin derecesini ona ayarladığımda, yani etkili bir şekilde sonucunun e, bunu getireceğini bilebilirim ki uzman bence bunu bilen bir kişi, ama istemem, amaçlamam.
Evet, evet.
Orada benim bilinçli taksirim söz konusudur ve tamamen bu somut olayda bu söz konusu. Hı hı. Bu durumda verilecek ceza yarı oranında arttırılır.
Ha.
Aynı zamanda eğer vücutta kalıcı bir ize sebep olduysa yine yarı oranında verilen ceza mevcutta yine artırılır. Yani matematiksel hesapta yüz altmış sekiz gün adli para cezası çok az, çok yetersiz ve çok yanlış olduğunu düşünüyorum.
Yani bayağı yüzünü yakmışlar bir insanın.
Evet.
Kesinlikle.
Şimdi değil mi? Şimdi bu nasıl yani şey mi diyor? Zaten ben de bana da küfrettiler zaten, bin sekiz yüz lira para cezası geldi.
Evet.
Burada